Okan Müderrisoğlu, F on altı pazarlığının perde arkası. Türkiye, Ekim iki bin yirmi birden bu yana kırk adet yeni nesil F on altı savaş uçağı alımı ve mevcut uçaklara da yetmiş dokuz adet modernizasyon kiti tedariki için A B D ile sıkı diplomasi yürütüyor. Gelinen aşamada, Beyaz Saray'ın da teşvik edici mektubu sonrası Şubat iki bin yirmi dört itibariyle A B D Kongresi'nden satış onayı çıktı. dört nokta beş ay önce A B D tarafından hazırlanan taslak teklif ve kabul mektupları, Milli Savunma Bakanlığı'na ulaştı. İlk değerlendirmelerin ardından Haziran iki bin yirmi dört itibariyle, F on altı Blok yetmiş Viper serisi uçak alımı, modernizasyon kiti ile özellikli mühimmat teminine ilişkin sözleşmenin imzalandığı açıklandı. Peki, ne oldu da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, NATO'nun yetmiş beşinci kuruluş yıldönümü nedeniyle bulunduğu Washington'daki beyanatında, A B D Başkanı Biden ile F on altı paketine ilişkin görüşme yaptığını vurgulama ihtiyacı duydu. Erdoğan, zirvenin son günü düzenlediği basın toplantısında, bu kritik konuya şöyle değindi: Sayın Biden ile tekrar konuştum. üç dört hafta içinde bu problemi çözeceğim, dedi. Bugün ayrılırken yine hatırlattım. üç dört hafta içinde çözeceğini söyledi. Aramızda bazı nükteler de oldu. Parçalarla ilgili her zaman görüşüyoruz. En taze haber olarak size Sayın Biden'ın bana verdiği cevabı nakletmiş oldum. Hatırlatmak gerekirse Blok yetmiş serisi Viper donanımlı F on altılarda gövde ömrü sekiz bin saatten on iki bin uçuş saatine çıkarılmış durumda. Uçaklardaki yeni yakıt tankları ise sürtünme katsayısını azaltıyor ve savaş uçağının daha fazla bomba, mühimmatla uçmasına imkan sağlıyor. F on altı V'nin en büyük üstünlüğü ise sahip olduğu aviyonik sistemlerde saklı. F otuz beşlerde kullanılan geliştirilmiş radar donanımına sahip. Bu sayede lazerler ve bilgisayar işlemcileri ile hava sahası kesintisiz taranıyor, elde edilen görüntü pilota yüksek çözünürlükte gösteriliyor. Havadan yere ve hava-hava modunda kabiliyeti artırılan uçak aynı anda yirmi hava hedefini takip edebiliyor. Şimdi gelelim bam teline. Türkiye, olağan süreçte ilerlemesi gereken F on altı Viper programı için neden Başkan Biden'ın devreye girmesini istiyor? Çünkü tipik Amerikan piyasa oyuncusu karakterinden kaynaklanan şartlar ileri sürülüyor da ondan. Ne gibi mesela? Örneğin Lockheed Martin firması, artık F otuz beş üretimine geçtiğini belirtip F on altı imalatı için yeniden üretim bandı kurması gerektiğini söylüyor ve bu yatırım giderini uçağın birim maliyetine eklemenin yollarını arıyor. Veya Ar-Ge çalışması da yapacağını, eleman istihdam edeceğini ileri sürerek faturayı kabartmayı deniyor.
Unutmayalım, gerek yeni jenerasyon F on altı V alımı gerekse mevcut uçakların Viper seviyesine çıkarılması ve akıllı bomba alımı ile birlikte yirmi üç milyar doları bulan bir siparişten söz ediyoruz. Ancak Milli Savunma Bakanlığı baştan beri modernizasyonun Türkiye'de yapılmasını önceliyor ve sipariş sayısının azaltılmasını düşünüyor. Bu kararında, beşinci nesil Kaan savaş uçağının geliştirilmesi tercihi ile Almanya'nın vetosunun kalkması halinde Eurofighter savaş uçağı alım düşüncesi de yatıyor. Özetle, Amerikalıların F on altı V üretimi ve teslimi iki bin yirmi sekizden iki bin otuza doğru sarkacak gibi görünüyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin her zaman B planı ile birlikte hareket etmesi gerekiyor.